Adalet arayıcılarını saygıyla selamlıyorum ben de. Aslında sizlere barış akademisyenlerinden söz edecektim bugün. İfade özgürlüğünden, demokrasiden, hukuk devletinden. Pandemi sürecindeki adaletsizlikleri anlatacaktım. Yargıdaki bağımlılık sorunundan söz edecektim. Düşman ceza hukukundan, infazda adaletsizlikten söz edecektim. Etkisizleşmiş meclisten ve parlamenter rejimi ortadan kaldıran başkanlık sisteminden söz edecektim. Çevreden söz edecektim. Salda Gölü'nden mesela, Bursa'dan, Kaz Dağları'ndan ya da rant uğruna saldırı altında olan bu ülkenin, yurdun her karış toprağından ya da işsizlik, açlık ve ölüm arasında çarklar dönsün diyerek işe gönderilen, kıstırılan bu ülkenin yurttaşlarından söz edecektim. Kadınlardan söz edecektim, çocuklardan, cinsel yönelimi sebebiyle ayrımcılığa uğrayan insanlardan. Kendi koronanızı ilan edin diye ekranlarda bas bas bağırdıktan sonra dün akşam canlı yayında çocukları hiçbir korumaları olmadan ekrana çıkaranlardan söz edecektim. Yurttaştan IBAN numaralarını paylaşmak suretiyle destek isteyip aynı zamanda garanti ödemelerini yapmaya devam edenlerden söz edecektim. Çünkü bunlar adaletsizliklerin toplamı. Seçilmişleri görevlerinden alan, yerlerine kayyum denilen uygulamayı getiren bir siyasi anlayıştan, millet iradesini yok sayan bir anlayıştan söz edecektim. Ama galiba bu sabah hepsi bir ölçüde anlamını yitirdi. Şimdi size isimler sayacağım. Ama bu isimleri yalnızca her akşam dinlediğimiz haberlerdeki sayılarla bir istatistik malzemesi olarak görecekseniz şimdi kapatın lütfen. Çünkü bu isimler insan. Çünkü bu isimler özgürlük istediler, adalet istediler. Helin diyeceğim size, İbrahim diyeceğim, Mustafa diyeceğim size, Aytaç ve Ebru diyeceğim. Niyetimiz kendimize zarar vermek değil, bilinsin istiyoruz diyen Helin'den söz edeceğim mesela. Bir şeyi bilsinler, bir şeyi ulaştırabilsin diye kendi yaşamını ortaya koyabilen Helin'den. Kaybettik Helin'i. Mustafa'dan söz edeceğim. Adil yargılanma istiyorum, başka hiçbir talebim yok demişti. Ne adil yargılayabildik, ne de bu talebine karşılık bulabildik. Kaybettik bu sabah. İşte belki de o yüzden bütün bu söyleyeceklerim, yani az önce saydıklarımın tamamı anlamını yitirdi bir ölçüde. Çünkü onlar insan, çünkü onlar can ve talepleri karşılanamaz değil. Helin'i kaybettik, Mustafa'yı kaybettik ama konser yapabilmek isteyen, yurttaşların karşısına çıkabilmek isteyen İbrahim hala ölüm orucuna devam ediyor. Yasak kalksın istiyor, şarkılarını söyleyebilmek istiyor. Neden korkuyorsunuz ki şarkılardan bu kadar?
Karşılanamaz bir talep mi? Konser yasaklarını kaldırmak üzerindeki baskıları sona erdirmek. Aytaç'tan söz ediyorum demiştim, ve Ebru'dan. Adil yargılanma istiyoruz dediler. Evet, şahidiz. Birçok baro başkanım söyledi. Silivri cezaevin kampüsünün içerisinde yapılan yargılamalarda yaşanan hukuksuzluklara, adaletsizliklere, yargılamamsı uygulamaya hepimiz şahit olduk. Ve onların gerçekten bir yargılamaya tabi tutulmadıklarını, gizli tanık denilen ucubelerin ifadeleriyle cezaevlerinde olduklarını ve gizli tanıkların mesela "Başkanım iyi ki hatırlattınız, siz söyleyince aklıma geldi" dediklerinden duruşma tutanaklarında var bunlar. Bu kadar mı zor adil bir yargılamayı sağlamak, bu kadar mı zor insanları yaşamdan kopmasını engelleyebilmek? İzleyenlere seslenmek istiyorum. Arendt'e atfen. Sanıyoruz ki kötülük yalnızca iş başındakilerin kötülüğünden kaynaklanır. Kötülük o nedenle sürer gider. Hayır diyor Arendt. Kötülük sıradan bir iştir. Sıradan insanlar ses çıkardıkları, sıradan insanlar karşı çıktıkları sürece kötülüğün devam etmesi mümkün değildir. O yüzden sıradan insanlara, bize, kendimize sesleniyorum. Ne olur bu isimleri vicdanınızda tutun, aklınızda tutun. Kötülüğün sıradanlığını ortadan kaldırmak için mücadelenin bir parçası olun. Ne olur. Ve aynı zamanda karar verenlere sesleniyorum. Birazcık vicdanınız kaldıysa, birazcık, birazcık insanlıktan nasibiniz varsa size sesleniyorum. O kadar zor değil insanların şarkılarını söyleyebilmesi için izin çıkarmak. O kadar zor değil bir ülkeyi adil yargılanma hakkıyla bütün insanlar için hak olan bir uygulamayla donatabilmek. Ama olmuyor. Olacak mı? Olacak. Umutsuzluk yok. Niye böyle gidiyoruz? Onu da Nazım söylesin. İnsanlarım, ah benim insanlarım. Antenler yalan söylüyorsa, yalan söylüyorsa rotatifler, kitaplar yalan söylüyorsa, duvarda afiş, sütunda ilan yalan söylüyorsa, beyaz perdede yalan söylüyorsa, çıplak baldırları kızların, doğa yalan söylüyorsa, ninni yalan söylüyorsa, rüya yalan söylüyorsa, meyhanede keman çalan yalan söylüyorsa, yalan söylüyorsa umutsuz günlerin gecelerinde ay ışığı, ses yalan söylüyorsa, söz yalan söylüyorsa, ellerinizden başka her şey, herkes yalan söylüyorsa, elleriniz balçık gibi itaatli, elleriniz karanlık gibi kör, elleriniz çoban köpekleri gibi aptal olsun, elleriniz isyan etmesin diyedir. Ve zaten bu kadar az misafir kaldığımız bu ölümlü, bu yaşanası dünyada, bu bezirgan saltanatı, bu zulüm bitmesin diyedir. Şimdi aslında karar verme sırası bizde, sıradan insanlarda. Elleri isyan etmesin isteyen insanlarda. Şimdi karar vermek zorundayız. Bu zulme ortak mı olacağız, sessiz mi kalacağız? Yoksa adalet arayışını, adalet haykırışını bu ülkenin dört bir tarafına yayacak mıyız?